Merhaba arkadaşlar, PC Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bugün bilgisayarımızın seri numarasını öğreneceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz? Kısaca bunları göstereceğim. Öncelikle seri numarası nedir? Çok kısaca ondan bahsedeyim. Hemen direkt zaten konuya geçeceğiz. Barkod veya kod numarası bir ürünün grubunu belirler. Yani örneğin bir marka ya da modeldeki ürünleri. Seri numarası ise ürünün markası, modeli aynı olsa bile her ürün için farklıdır. Yani seri numarası tek bir ürünü belirlemektedir. Buna ne diyebiliriz? Örneğin numarası gibi yani. Herkesin kimlik numarası farklı olduğu için, herkesin kendine özgü olduğu için seri numaraları da aynı şekilde her bir ürün için kendine özgüdür. Şimdi bunu söyledikten sonra seri numarasını nasıl öğreneceğiz? Kısaca ona geçelim. Bilgisayarımızın masa üstündeyken başlat alanına sağ tıklıyoruz. Bu alandan Windows PowerShell diye bir seçim var. Buraya geçiyoruz. Çıkan bir uyarı olursa evet diyeceğiz zaten. Evet, ekranımız bu. Buraya geçmenin bir diğer yolu da hemen başlatın yanında bakın arama kutucuğu var. Buraya Power yazarsanız direkt zaten PowerShell uygulaması gelir. Yine aynı şekilde aynı pencereye ulaşırız. Şimdi bu ekran açıldıktan sonra ben açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Oradan kopyalayabilirsiniz. Bu alana bir TXT dosyamın içerisine almıştım. Bakın şöyle bir kısa bir kodlama var. Bunu kopyalıyorum. Açılan penceremde bu alana yapıştırıyorum. Daha sonra Enter diyeceğiz. Evet, bakın seri numaramız hemen aşağıya listelendi. Bunu bir diğer yöntem olarak da komut isteminden yapabiliriz. Başlat ve R tuşuna basacağım. Bu alana CMD yazıyorum. Ve yine aynı kod bloğumuzu açalım. Burada kullanacağım kod diğerinden farklı. İkisini de açıklamalar bölümüne bırakacağım. CMD için hemen aşağıdaki kodu kopyalıyoruz ve bu alanda yapıştırıyoruz. Zaten kopyalamayı yaptıktan sonra komut istemi alanına ya da PowerShell alanına geldiğinizde sağ tıklamaya çalışırsanız otomatik olarak kopyalamış olduğunuz metni bu alana kendisi yapıştırır. Enter diyoruz.
Bakın yine aynı şekilde seri numaramızı yazdırdık. Yani yaptığımız her iki işlem de aynı. İsterseniz komut istemini kullanın, isterseniz PowerShell üzerinden diğer komutu kullanarak seri numaranızı belirleyebilirsiniz. Nerede işimize yarar bu seri numarası? Örneğin laptopu tamire göndereceğiz ya da bizden laptopla ilgili bilgiler istenildi. Bu tür durumlarda seri numaramız gerekebilir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kısa bir video oldu.